Sayın Paşa'mın da bahsettiği gibi tabii bunun yürütülmesinin ardında farklı sebepler olabilir ama aslında bu Amerika'nın bir gövde gösterisi. Yani ben buyum, Maduro'yu bugün alıyorum, siz de ayağınızı denk alın, yarın öbür gün size de bu olabilir. Çünkü bugün Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri de bir açıklama yaptı ve dedi ki korkarım bu çok kötü bir emsal olacak. Yani dolayısıyla uluslararası kamuoyunun buna ciddi bir şekilde tepki göstermesi lazım. Özellikle Maduro'nun bu bir kamyonun arkasında adeta bir sirk gösterisi, yani söylemek bile istemiyorum ama hani bir sirk hayvanıymış gibi gösterilmesi bence bir devlet başkanına yakışmayacak nitelikte bir görüntüydü. Ve hani Amerika'nın da Sayın Paşam'ın da dediği gibi hiç Amerika'ya yakışmayacak bir hareketti bu. Şimdi Amerikan iç hukukuna baktığımız zaman Sayın Hocam aslında dün bir şey yapıldı, duruşma yapıldı dün gece saat 8'de, Türkiye saatiyle 8'de ve aslında duruşma demeyelim çünkü orası bir Anglo-Amerikan ülkesi ve dolayısıyla Anglo-Amerikan hukuku geçerli. Bu bağlamda bizimki gibi duruşma değil de böyle bir ön inceleme oturumu gibi düşünebiliriz. Yani kimlik tespitleri yapılıyor, iddianame okunuyor ve suçlarını kabul edip etmedikleri soruluyor. Şimdi bunun arka planı ne? Amerikan iç hukukuna baktığımız zaman uluslararası hukuktan önce. Şimdi şöyle ki genel olarak aslında baktığımızda tüm ülkelerin iç hukukunda devlet başkanlarının bir bağışıklığı var. Üst düzey devlet görevlilerinin. Biz buna yargı bağışıklığı diyoruz hukukta. Bu Amerikan iç hukukunda da var. 1976 tarihli kanunlarında devlet başkanlarının yargı bağışıklıkları var. Ancak Amerikan savcıları bunu özel hukuk hükmünde yorumluyor ve ceza hukukunun bu kapsamda olmadığı şeklinde kendileri bir yorum yapıyorlar. Yani özel hukuk derken tazminat, borçtan kaynaklı sorumluluklardan yargı bağışıklığı varmış gibi. Bu bağlamda bir de Amerika'nın kendi bir federal kanunu var. Bu federal kanuna göre narko terör eylemleri hangi ülkede olursa olsun ben kendi ülkemde yargılarım şeklinde bir düzenlemesi var. Dolayısıyla da bu bağlamda kendi ülkesinde yargılama hakkını kendinde görüyor. Buna gerekçe gösterilerek de bu Maduro'ya yüklenen 4 suçtan biri zaten en temel olarak narkoterör ve bu bağlamda da iddianame hazırlandı ve bunun gerekçesiyle yakalama kararı çıkarıldı. Dün yapılan işte ilk duruşma diyelim, ilk duruşmada Maduro ve eşinin kimlik tespitleri yapıldı. Hatta Maduro'ya sordular işte tam adını, siz işte Maduro musunuz? Hayır, ben Venezuela devlet başkanıyım. Ben o değilim dedi. Hatta eşi de ben Venezuela'nın First Lady'siyim diye karşılık verdi. Hatta hakim de tekrardan ben onu sormuyorum, kimliğiniz doğru mu diye tekrardan üstelemiş. İddianamesi okunmuş, 4 suçu kabul ediyor musunuz? Kesinlikle kabul etmemişler. İddianameleri kendileri okumak istemişler. Avukatı ilginç bir avukat.
Diyelim ben ikiziyim, yanlış kaçırdılar desen olacak <laughs> mesela. Yani Yani şey olsun da söylüyorum. Yani hani şimdi orada kimlik tespiti kendi ülkende yapmak kolay da hani parmak izi var, TC işte neyse Amerikan Sağlık Güvenliği Sigorta numarası da TC istiyorum. <laughs> Yani onlar var falan. Burada nasıl olacak? Yani ben değilim, yok bir yanlışlık var. İşte o akşam benim dublörüm vardı. Dublörüm ben işte dublörüyüm onun. Kendisi şu an şeyde falan dese ne yapacak? Yani şey aslında soruyorum. Yani standart muamele uyguluyorlar da yani onu anladık ama yani
Standart muamele uyguluyorlar hocam. Evet. Muhtemelen Venezuela'dan verileri alıp eşleştirirler. Yani onu kesinlikle yapacak bir formül bulurlar. Maduro'nun burada altını çizmek istediğim nokta şu. Noriega savaş esiri olarak tutuldu Cenevre Sözleşmesi'nin ilgili maddesine göre. Şimdi savaş esiri
bu önemli bir ayrıntı. Savaş esiri olmakla adi suçlu olmak arasında çok önemli
çok ciddi bir fark var hocam, sayın hocam. Şöyle ki savaş esiri olduğu zaman Cenevre Sözleşmesi'nin bu kişiye sağladığı ek haklar var.
haklar var.
Elektronik kullanma hakkı, tek başına bir hücrede kalma hakkı gibi çeşitli haklar var. Dolayısıyla dün
Ailesiyle irtibat kuruyor, değil mi?
evet.
Yani klasik savaş esiri neyse ona yapılacak şeyler. Evet.
Aynı şekilde Maduro da ben savaş esiriyim, ben işte Venezuela'nın devlet başkanıyım diye dünkü duruşmasında özellikle bu kısmın altını çizdi. Ama tabii hani savaş esiri muamelesi yapılacak mı, yapılmayacak mı bu ilerleyen süreçte görülecek. Duruşmanın da hemen yani duruşmaların hemen sonuçlanacağını ve nihai bir karara varacağını da kısa sürede düşünmüyorum. Maduro, Noriega nasıl 40 seneye mahkum edildi? 17 sene Amerika'da hapis yattı. Uzun bir süre Amerika'da kalacak gibi.
Kalacak gibi görünüyor diyorsun.
Brooklyn'de tutuluyor şu anda. Çok böyle şu anda bildiğimiz işte Didi davası gibi işte ünlü davalarda işte sanıkların tutulduğu yerde. Şimdi nereye sevk edilecek o da ilerleyen süreçte belli olacak. Avukatı çok önemli. WikiLeaks davasına bakan avukat. Bu da bize farklı bir ayrıntı gösteriyor olabilir.
O WikiLeaks'te başarılı oldu mu o avukat?
Tabii başarılı oldu. O yüzden zaten.
Peki onu Maduro mu tuttu? Yoksa bilemeyebilirsin yani. Çünkü yoksa orada kendim ben hani ünlü avukatım biraz daha ün kazanayım diye kendisi mi acaba aday oldu?
Yani pro bono mu yoksa ücret karşılığı mı yapıldı bu hususta net bir bilgim yok. Ancak Maduro'ya dünkü duruşmada hani avukatınız yeni başka bir avukat istiyor musun diye sorulduğunda hayır demiş.
Net bir.
Dolayısıyla demek ki kendisi anlaştı ve tuttuğu bir avukat.